İşimiz dereler altın çıkarmak. İsmail Ustam. Herhangi bir acayiplik var mı?
Nasıl bir acayiplik?
Böyle bir kişi ve şahısları göremiyorum. Böyle değil yani. Beğeniler için teşekkür ederiz. Sezgin Bey. Sağ olun efendim. Ferdi Beyler hoş geldiniz. Aleykümselam, aleykümselam. Teşekkürler. Herkese teşekkürler. Ustacığım söylemek istediğim bir şey var mı?
Herkese bol paralar, bol nasipler. Abone olun, takip edin, öğrenin.
Mehmet Bey siz?
Derelerde kavşaklara anladınız. Herkese bol sarılar.
Ve işte karşınızda Ahmet Usta. Ahmet Bey.
Hoş geldiniz. Herkese bol sarılar.
Teşekkürler arkadaşlar. Trabzon'a selam.
Şu an onun sesini kestik, sövmeye yasakladık. Kendini tamamen işe verdi. İsmet Usta'nın yayını. Ahmet Usta'nın yayını. Evet arkadaşlar. Şu anda motorumuzun benzini bitti galiba. Bu arada ustalarımız dinlenmeye geçmiştir.
Bu işi İsmet abiden öğreneceksin. Başka kişilerden değil. Bir de Ahmet Bey'den.
Çalıştır bir de. Yıkayalım mı?
Bizde boş laf yok. Gördüğünüz gibi icraat var.
Dur dur. Sağ sol döndür.
Canlı yayındasınız. Bu yayın daha hızlı.
Eksik etmeyin. Her şey sizler için.
Maç değil, nazar değdi galiba. Tüm gözler üzerimizde. 2 gündür buradayız.
Yağ var mı ya? Yağ var mı?
Bize Ferdi abi. Ertuğrul Portakal. Kim bu?
Bilmiyorum, bak kimseyi yayın alma.
Tanıyor musun usta?
Hayır.
Sese kes ya.
Hayır, ses değil. Boş yapmış da portakal gibi sıktıracak kendini bana.
Boş yapanları gönder gitsin.
Altın var ya o köpek. Patileri kuvvetli mi o köpeğin?
Gönder gitsin şerefsizlik.
Lokman Yazıcı. Anan kaçtı elimizden, onu arıyoruz. Teşekkürler. Ertuğrul kimsin tanıyorsun da. Nereden tanıyorsun?
O ısınmış ya.
Edebinle gel, edebinle git arkadaş.
Ne yapmış ya? Allah Allah. Yok ya, ne zaman ısındı ya? Hakan abi de ondan sonra Hakan abi. Orada ısınmış. Kolay gitsin.
Kuyumcu Hakkı. Usta.
Hey.
Kuyumcu Hakkı.
Ne diyor?
Tanıyor mu?
Ne almıyor?
Abi ses değil. Tanıyor mu? O seni tanımıyor arkadaş. Teşekkürler arkadaşlar.
Beğeni yapalım de beğeni. Beğeni iste beğeni.
Ahmet Usta'nın bir ricası var. Beğenilere çökün lütfen. Emek veriyoruz burada. Bu zevki kolay gelsin Taner, bereketli olsun. Teşekkürler abla. Kuyumcu Hakkı. Ne diyorsun anlamıyorum ben seni ya. Çok saçma sapan bir insansın sen ya. Hediyeler için teşekkür ederiz.
Yıkayalım ya, var mı yok mu? Yok mu?
Selam dostlar. Gene ustamızdan işi öğrenmeye bakıyor.
Ustacığım bir buraya bakar mısın sana zahmet?
Ya abuk subuk şeyler diyorsa engelleyin geçin ya.
Tanımadı beni diyor. Kafa gitmiş onun diyor. Arkadaşın herhalde. Kuyumcu Hakkı.
Tanıyamayabilirim, şu an çalışıyorum.
Arkadaş şu an kafası meşgul.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Kendisi şu an çalışmakta.
Öğrenci yakaladık, yemek yiyoruz artık. İşler ustamız fındık değerlendiriyor.
Arkadaşlar bize gidiyor. Karşıda panel gülerek. Buralarına bakın.
Yapma yapma. Uy.
Buralarına bak.
Yapma.
Oğlum kalk siktir git lan.
Şimdi bakacağız ne çıktı. Belki de çıkmayabilir. Artık
Tatilimize ne varsa oğlum.
eğer sen varsa süpürmek neye yarar?
Süpürmek.
Şerefsiz ya.
25 TL. 25 bin lira.
Emrah Barutçu, teşekkürler arkadaşım.
Al gel. Kamera gel, kamera.
Birisi burada. Oraya saklandı. Motorumuzu istop edelim. Teşekkürler Mehmet Bey.
Motorumuzu kapat.
Dün gece ne diyorduk?
Derelerde mi? Yok. 40 yıl yağmur yağsa işlemez mermere.
Deme.
Güvenmeyeceksin.
Yok.
Anladınız. Yani yayınımız ihlale girmesin.
350 ne ya?
Fanları.
Kardeşim güzel bir dere bulursan bir aylık maaşını bir günde alabilirsin. Tamamen dereye ve senin isteğine, emeğine bağlı. Bak biz 2 gündür buradayız. Kaç kişi? Çalıştığımız bölge. Ve şimdi birazdan çıkarmış olduğumuz altınları göreceksin canlı bir şekilde. Hanımızın içi tertemiz.
Var mı yok mu bakacağız.
Güzel.
Olmayabilir de.
Sonra hoş geldin abi. Oldukça sakinim hoca abi. Çok sakinim ustam. Evet hoş geldin Hayal. Burası çok sakin, güzel bir yer. Ya insanın huzur bulduğu bir yer burası.
Sen ne fenasın sen.
Geldik gene İsmet ustamına beraber bir çalışma yapıyoruz.
<laughs>
Teşekkür ederim abi. Sağ ol. Allah razı olsun.
Evet, bugün Can Hoca'nın konuğu olabilirsin. Gelebilirsin, sıkıntı yok.
Arkadaşlar beğeniye çökelim lütfen. Derelerden altın çıkarma. Kırıntı madencilik.
Vallahi çalışıyoruz. Can Hocam daha yeni çıkarmaya başladık.
Güzel bir dere bulursanız eğer 2-3 kişilik bir ekiple günü kurtarırsınız.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Emek kurtarmasa burada ne işimiz var?
Usta nasıl durum?
Görünen bir şey yok da.
Daha yok mu görünürde?
Yok.
Arkadaşlar su motorumuz. Ya iki tane arkadaşımızı eğitiyoruz. Bunlar öğrenci. İsmet ustamız karşımızda, adam tam duruyor ya. Ben de onları seyrediyorum.
Şimdi YouTube'dan, TikTok'tan canlı yayın açtık. Altın çıkmazsa
He.
ya çıkmazsa
Ya çıkmaya da bilir canım yani şimdi.
Her zaman çıkacak diye bir kayda yok.
Vallahi Hacı abi İsmet Usta'yla ilgili bir durum değil bu iş. Bilakis yani nasip de varsa
İsmet Usta varsa çıkar mı diyor.
he, öyle diyor.
Adem kardeşim hoş geldin.
Bol olur diyor bir de bol. Teşekkür ederiz abi bol
Dereden dereye değişiyor. Senin çalışmandan çalışmana değişiyor.
TV paylaşımına hoş geldin abi.
Düzgün çalışırsan güzel bir dere.
Çalışma stiline ve derenin verimine göre değişir.
Heh.
Günde 2 gram çıkaran da olur. Günde 20 gram çıkaran da olur. Şu an günde 30 gram çıkaran bu işi öğrettiğim kişiler de var. Günlük 30 gram çıkartan.
Denizli Altın Avcısı. TikTok'tan takip edebilirsiniz. Videolarımız gayet açıklayıcı, öğretici. Hiçbir karşılık beklemeden size bu işi öğretiyoruz.
Evet vardı vardı. Yok çıkar abi. Paspasta altın var canım, bu kadar da değil. Çıkar yani. Çıkmıyor da.
Hani biz karamsar değiliz daha ya. Duracak çıksın diye uğraşıyoruz abi.
Şimdi dere var, günde 1 gram alırsın. Dere var, günde 10 gram alırsın.
Derenin verimine göre değişir arkadaşlar. Bir de senin çalışma stiline göre.
Arkadaşlar, kırıntı madencilik serbest.
İş bilincine göre değişir.
Soru sormak isteyen varsa sorsun.
Yaptığımız iş yasal. Hobi olarak, hobi amaçlı istediğiniz her dereye girebilirsiniz.
Teşekkür ederim Su. İyi akşamlar.
Gürkan Yağcı, hoş geldin. Sağ ol.
Aleykümselam Mehmet Usta, hoş geldin.
Şu an
İçimden bir his nabit çıkacak gibi diyor.
Labit çıkacak gibi diyor.
Ha.
Bak.
Bence yakınlaş. Anı ölümsüzleştir. Bir de yüzümde, yani şimdi yüzümüzde kara çıkmasın.
He, bakalım şu Labite bir bakalım şu labite de.
Ya görünürde bir şey yok.
Tamam.
Sadece ön sezilerim.
Manisa derelerde var mıdır? Manisa'nın dereleri zengin.
Manisa Türkiye'de bir numara.
Türkiye'nin bir numaralı altın dereleri.
12,5 gramlık nabit altın çıkarttım Manisa'da.
İnşallah abi milletin emeğini boşa çıkarmasın gayrı.
Tek parça 12,5 gram altın çıkarmışlığımız var yani. Videolarımızda görürsünüz çıkan altınları.
Ama arayıp çalıştığın zaman buluyorsun abi be. Az çok çıkıyor yani ya.
TikTok DENİZLİ Altın Avcısı.
Altınlar Nabit var mıydı?
Anladın mı?
Şu an panlama işlemi yapıyoruz. En önemli olay.
Şimdi nabit varsa ben mahcup olacağım. Çıkarsa da mahcup olmayacağım.
Sen mahcup olacak bir durum yok abi. Biz elimizine mi koyduk labiti ya arkadaş?
Ama büyük konuştum. Ama büyük konuştum. Hani herkes önemli değil de Ahmet Usta'nın diline düşeriz.
Kırıntı madencilik serbest arkadaşlar. Derelerden altın çıkarmak serbest. Soru sormak isteyen sorsun.
Beğeni ve paylaşım yaparsanız seviniriz.
Kurşun bolluğunu görüyor musun?
Evet.
Ben nabit çıkacak diyorsam buna dayanarak diyorum bak.
Evet. Tamam, ona dayanarak diyorsun. Kirli malzeme.
Kurşun bolluğuna bakın.
Ağır malzeme arkadaşlar. Tadabana toplanmış bak.
Onlar kurşun.
Altın.
Ağır malzemenin olduğu yere girmişim yani.
He. Altın bunların en altında var. Üstünde demir var, kurşun var.
Şu kurşun
Orayla ilgili
Koca dereye duymak. Neresinde?
Manisa ile ilgili özel bilgileri TikTok abonelerimize paylaşıyoruz.
Neresindeymiş? Aynen.
TikTok'ta abone olan
Herkese veriyoruz bildiğimiz dereleri.
bildiğimiz dere isimlerini söylüyoruz.
Veya derelerden usta derelerden yardımcı oluyor.
Sonuçta dere herkesin. Bizim.
Görüntülü arıyor, tarif ediyor, adam çıkarıyor.
Maşallah şu kurşun bolluğuna bak ya. Bu nedir ya?
Evet, kurşun bol.
Biriktirsek ana kiloyla satsak olacak.
Vallahi satsan 80 lira kilosu ona.
<laughs> Baksana.
Bir de orijinal o, saf yani.
Derelerden altın çıkarmak serbest arkadaşlar.
Altınları görmeye hazır mısın?
Soru sormak isteyen varsa sorun.
He?
Evet.
Altınları görmeye hazır mısın?
Ha.
Ah babama. Oy, nabitlere bak nabitlere.
Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Evet.
2, 3.
Bak, Evet.
Nabitlerin güzelliğine bakın.
Bak, altınlara bakın arkadaşlar. Bu tek panda. Şimdi burada daha iki panlık malzememiz var. Bir onu bir o kadar daha çıkarsa ikisinde.
Şu nabitlerin hatırı yeter arkadaşlar.
Evet.
Emeğinize şu nabitlerin hatırı yeter.
Evet arkadaşlar.
3 tane nabit.
Buyurun. 1 gram temiz altın var burada.
3 tane nabit.
Evet. Arkadaşlar siz de derelerden altın çıkarın, siz de bulun bak bunları.
Herkese bol sarılar, bol nasipler.
Herkese bol sarılar, bol nasipler.
Abone olun, takip edin. Siz ne kadar bize adım atarsanız biz size o kadar fazla adım atarız.
Evet.
Sadece deveden tüy yolmak amaçlı soru sormak için geliyorsanız yanlış adrestesiniz. Herkese bol sarılar, hepinize Allah'a emanet olun.
TikTok'ta görüşmek üzere.